Göz yuman bir büyükşehir belediye başkanı bizim adalardaki parkımızı yıkmaya gidiyor. Binlerce, yüzlerce zabıtayla sabahın beşine çıkarma yapıp bizim belediyemizin yaptığı başarılı uygulamayı yıkıyor.
Evet, evet, evet. Onu biliyorum.
Sayın Topbaş gazetesinde kendisini desteklemediği okula sabah saat 5'te Kemerburgaz'a gitti. O okulu yıktı. Sayın Topbaş bizim belediyelerimize baskı uyguluyor. Önemli miktarda baskı uyguluyor. Bakın Esenyurt'taki faciayı resmileştirmek için, o kaçağı kanuna uygun hale getirmek için apar topar gece yarısı operasyonuyla Perşembe gecesi komisyondan karar geçirerek Cuma günü bize meclise getirip geçiren, oy çokluğuyla geçiren AKP ve Sayın Topbaş, biraz önce arz ettim, bizim Ataşehir'in planlarını yapmıyor. Bizim belediyelerimizden giden en masumane talepleri, hizmet alanları, hizmet binaların planları geçmiyor. Tabii böyle olunca haklı olarak arkadaşlarımızın bu anlamda sanki eksikmiş gibi, sanki o alanda hizmet üretemiyorlarmış gibi görünebilir. Ama bizim 12 belediye başkanımız da tüm bu aksaklıklara rağmen, tüm bu baskılara rağmen, hükümetin ve Topbaş'ın baskısına rağmen, İçişleri Bakanlığı'nın baskısına rağmen, müfettiş baskısına rağmen, savcılık baskısına rağmen dimdik ayaktalar.
Gene de ellerinden geleni.
7 gün 24 saat aynı Sancaktepe İlçe Örgütü gibi halkın hizmetindeler, sahadalar ve biz bunları
Yok, sizin kadar değiller de 7-20 öyle bir şey yok da sizin kadar değiller bir kere, hiç öyle bir şey yok. Yani siz 7-24 çalışıyorsunuz. Ben dedim başta söylerken, açarken de söyledim. Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanları içerisinde, ilçe örgütü içerisinde benim acizane kendim hepsinde gidiyoruz, görüyoruz, tanıyoruz. Ben böyle sizin gibi çalışanı görmedim. Ben yani eğriye doğru yani. Hiç kimse 7-24 falan çalışmıyor. Onu da söyleyeyim yani. Yani her ilçede öyle değil. Yatırımlar konusuna gelince de tamam, yokluktan baskı vardır, mobbing uygulanıyor, engellemeler vardır büyük şeyler ama bir de idarede de şeyler var. Ben oraya girmek istemiyorum. Çünkü belediye başkanları da kendine göre haklı yönleri olabilir. Çünkü niye? Şimdi kadrolara girmek lazım vesaire falan. Haksızlık etmek istemem onlara. Çünkü gelirken belki eksik kadroyla geldi. Belki kadrolar istedikleri gibi çıkmadı. Bilemiyorum yani. Ama istediği, yani halkın daha doğrusu kendi düşünecek vatandaşın, CHP'li vatandaşın istediği gibi bir randımanla çalışıyorlar en azından birkaç belediye için diyemem. Ben toplumun içinden olanı söylüyorum. Sadece bu yatırımları engellemesi açısı yetmiyor yani. İnsanlara dokunmak var, onlarla birlikte hareket etmek var. Belki işçinin sendikanın önünü açmak gibi var, ön yargılı davranmamak var. Kişisel bir takım belediye başkanlarının tavırları var. Bunlar etken olduğu için sadece bir yatırımın önü engelledi diye kötü belediye başkanı, engellemedi diye iyi belediye başkanı diye değerlendirmek istemem tabii. Onun kendi kişisel durumu da söz konusu. Ekibinin durumu söz konusu. Kendine göre belki ekipten kaynaklanan bir takım şeyler vardı, sıkıntılar vardı bilemem. Ama bazı yerlerde de İşte mesleki anlamda geldikleri için, belki belediyecilikte yetersiz kaldıkları için, belki parti içerisinde çok fazla tabandan gelmedikleri için aksaklıklar oldu. Onun için dedim gönül isterdi ki bir örnek olsaydı Dikili'nin dışında. Herkes onu örnek alsaydı, belki ilçelerde örnek alsaydı, belki de partide şunu görüp işte biz böyle bir sosyal belediye başkanlığı yaparız, belediyecilik yaparız deselerdi. Tabii bizim kafamızdaki beklediğimiz bir sosyal belediyecilik anlamında söyledim onu. Özlemlediği, herkesin özlemlediği bir şeydi. Son ya sanırım bir 8 dakikamız kaldı. Üçüncü köprü meselesinde bir sizin biraz şeyiniz çok. Sizin yani ilçe başkanının dışında Büyükşehir Belediye Meclis Üyesi olmanız, grup başkanı olmanız, bunları hep sormam gerekiyor. Üçüncü köprü ile ilgili ne söyleyeceksiniz?
Tabii biraz önce bizim ilçemizle ilgili, örgütümüzle ilgili söyleyeceğiniz şeyler teveccüh olarak kabul ediyoruz. Bütün örgütlerimiz aslında çok iyi çalışıyor.
Ama gerçek yani, onu söylüyorum. Evet.
Bizim İstanbul'da 39 ilçe başkanımız ve il başkanlığımız, il başkanımız, genç bir il başkanımız var. Son derece fedakarca, tıpkı bizim gibi 7-24 sahadalar.
Çalışıyorlar, ayrı bir şey.
Bu başarıyı hep birlikte sağlayacağız partimize. Üçüncü köprü, tabii bir köprü ihtiyacı var mı İstanbul'da? Onun uzmanlar ortaya koydular. Yeni bir Marmaray yapılıyor biliyorsunuz. Bir tüp geçit var, bir lastikli geçiş var.
Evet.
Tüm bunlar varken kuzey ormanlarını yok edecek, işte kesimine başlandı 2 milyon 600 bin ağacın yok edileceği, ÇED raporunun aranmayacağı, kuzey su havzalarının yok edileceği.
Yasal bir şey değil mi hocam? O ÇED raporu alınmaması.
Tabii yasayla öyle bir düzenleme getirdiler. Bize göre yasaları böyle özel istisnalarla donatmak çok doğru değil.
Olmaması.
Bunu doğru olmadığını düşünüyoruz. Mutlak suretle bir üçüncü köprü ihtiyacı varsa İstanbul için, ki uzmanlar olmadığını söylüyor. Çünkü çok kuzeyde geçeceğini, yeterli miktarda araç geçişi olmayacağını düşünüyor. Onu desteklemek için biliyorsunuz havaalanı yerini değiştirdiler. Yeni bir havaalanı düşünülüyor. Belki onu bununla birlikte düşünmek lazım. Mevcut havaalanının rehabilite edilerek, büyütülerek zaten o kapasiteye getirileceği varsayılıyor. Eğer böyle bir şey varsa orada yeni bir havaalanına gerek var mı? O ekolojik ortamı yok etmeye gerek var mı? Mutlak suretle 3. köprü yapılacaksa bunun yöntemleri bulunabilir tabii. Orman yok edilmeden, çevre yok edilmeden, orada yapılaşmaya yol açmadan mutlaka yöntemler, modeller bulunabilir. Tabii bizim bütün tereddütümüz, bütün tasamız önümüzdeki yıllar, 10 yıllar, 20 yıllar sonra tıpkı nasıl Sancaktepe bu kadar hormonlu büyüdüyse, Sultanbeyli hormonlu büyüdüyse, Ümraniye hormonlu büyüdüyse, bu kentin kendini taşıyamayacak vaziyette kuzeye doğru büyümesi, Ve İstanbul'un akciğerleri olan o ormanların ekolojik dengenin ortadan kalkması, İstanbul'un su ihtiyacını sağlayan, temiz hava ihtiyacını sağlayan akciğerleri olarak adlandırdığımız o ortamın yok edilmesi bizi son derece tedirgin ediyor ve düşündürüyor. Düşünmekte de çok haklıyız. Çünkü aradığımız, sorduğumuz sorulara cevap bulamıyoruz. Veya uzmanların bu konuda önümüze koyduğu raporlar ile, söyledikleri, kullandıkları ifadeler ile siyasi erkin, iktidarın kullandığı arasında fark var. Siyasi iktidar, siyasi erk geçmişte HES'lerde olduğu gibi, Karadeniz'de, Orta Anadolu'da, Ege'de olduğu gibi HES konusundaki samimiyetsizliğini görünce, çalışma hayatı konusundaki samimiyetsizliğini gördüğümüzde, Türkiye'deki çok iyi niyetle yola çıkılıp da alınan olumsuz sonuçları gördüğümüzde, anayasa değişikliğinde olduğu gibi artık bu noktada tabii ki güvenmiyoruz. Tabii ki AKP ve iktidarın Türkiye'de yaptığı bu ciddi olumsuzlukların bir başka örneğinin İstanbul'da 3. köprüyle, İstanbul'da yeni havalimanıyla ortaya çıkacağını, bizim bunu tolere etmemizin çok kolay olmayacağı, hatta hatta imkansız olacağını düşünüyoruz. Bu konuda 3. köprünün ve 3. havalimanının gözden geçirilmesi iyi olacaktı. Ama maalesef tüm iyi niyetlerimize rağmen, iyi muhalefetimize rağmen bize göre tüp geçit, yani raylı sistem ve lastik tekerlekli geçişle zaten havalimanı entegre olacaktı.
Nasıl bir şey yapmak gerekir hocam?
Metro sisteminin geliştirilmesi, Sabiha Gökçen Havalimanı'nın rehabilite edilerek genişletilmesi, mevcut Atatürk Havalimanı'nın rehabilite edilerek bu sağlanabilirdi. Ama maalesef
Zaten ama sanırım genişleyecek şey. Yani Sabiha Gökçen orada biliyorsunuz bir kamulaştırma, büyük bir kamulaştırma yapılacak. İşte Orhanlı'nın büyük bölümünü içine alan bir kamulaştırma yapılıyor şimdi orada.
TOKİ üzerinden bunu yaptılar.
Evet, TOKİ üzerinde.
Epey bir arazi aldılar, kapattılar, düzelttiler.
Evet. Evet.
TOKİ oranın planlarıyla ilgili çalışma yaptı, askıya çıkardı ama tabii bunlar yetmedi. Bunlar mutlu etmedi. Bu rant ekonomisi, tabii ranta dayalı hizmet üretme maalesef <laughs> İstanbul'u bu noktaya getirdi.
Evet.
Sayın Başbakan Zeytinburnu'nda 3 kule 5 yıl önce yükselmeye başladığında İstanbul'un silüetini bozacağı belliyken sesini maalesef çıkarmadı. Gerekli müdahaleleri yapmadı. Bugün de 3. köprü ve yeni havalimanı için çıkarmıyor. Ama iş işten geçtikten sonra Müteahhit arkadaşına küsmekle, konuşmamakla bu ülkeye, Türkiye'mize, güzel ülkemize hiçbir şey kazandırılmayacağını biz biliyoruz. Bu konuda ciddi endişelerimiz var.
Peki sevgili hocam, çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Son sözleriniz varsa alalım, kapatacağım.
Tabii ben buraya gelirken Kastamonulu hemşehrilerimizin pikniğinden çıktım. Düğünlerime gittim ve oradan geldim.
Öyle mi?
Özellikle Kastamonulu hemşehrilerim bugünkü pikniklerinde bizi son derece misafirperver ağırladılar.
Kameraya söylerseniz. He.
Ben değerli dernek başkanımızı, Kastamonulu hemşehrilerimizi, Sinoplu hemşehrilerimi, bugün evlenen genç çiftlerimizi, izin verirseniz isimlerini de söylemek isterim. Seda Nurettin Doğan çiftini, Burcu Sedat Doğan çiftini, Sefa Murat Çalıkıran çiftini, Mihriban Mehmet Yılmaz çiftini, Funda Doğan Eraslan çiftini, Nurhayat Halil Yağız çiftini, Aysel Muharrem Erbil çiftini kutluyorum. Onlara mutluluklar diliyorum.
Biz de mutluluklar diliyoruz.
Buradan tüm Sancaktepe halkımıza, bizi dinleyen Vizyon Türk dinleyicilerine, bizi biraz önce arayıp katkı sunan, eleştiren değerli dinleyicilerimize sizlerin vasıtasıyla teşekkür ediyorum, saygılarımı iletiyorum.
Sağ olun.
Hem Sancaktepe halkımızın hem İstanbul halkımızın beklentilerine cevap olacak, sosyal demokrat ilkelere dayalı, halkın çıkarlarını savunan, sosyal demokrat belediyeciliği anlayışı egemen kılacak, hem Sancaktepe'de hem Büyükşehir'de önümüzdeki seçimlerde iktidara geleceğimizi umuyorum.
Müjdeliyoruz.
Bu konuda halkımızın bize desteğinin son derece fazla olduğunu, beklentilerin olduğunu biliyorum. Bunları, umutlarını boşa çıkarmayacağız. Hem Sancaktepe'de hem Büyükşehir'de sosyal demokrat ilkelere dayalı belediyeciliği kuracağız.